Pazara niye gittin dün?
Portakal getireyim dedim.
Kız şu adamı çözdün.
Ceviz kendine. Bırakın bırakın beni. Bir daha gitmem, söz veriyorum.
Söz mü baba?
Söz.
Ay, ay kardeş. Ay.
Dayı bu virajları çabuk gidelim. Dede, dede sokağa çıkma yasağı ilan edilmiş size. <laughs>
Virüsten dolayı dışarı çıkamıyor. Aha.
Görme Emre anahtarla kapıyı kilitlemiş. Bu an üç gündür ben içerideyim.
Aynen sesin geliyordu, dışarıda görünmüyordu.
Görünmüyor, göndermiyor bu oğlan bir de virüs çıkarttı başıma.
Emre ne kadar tatlı oluyor böyle çay şeyi.
Siz ne yapıyorsunuz böyle?
Kekimiz böreğimiz dolar diyorum, yarın gidelim gayrı.
Tamam.
Siz şimdi dışarı...
Ama onu nasıl yiyeceksiniz yani?
Şimdi millet dışarıya çıkmasın diye siz burada karşılıklı mı?
He, görüşmüyor epeyden belli.
E niye dışarıda görüşmüyorsunuz?
Sen görüştürüyor musun? Şey geldi de, Rus geldi deyin. Herkese gelmedi, bize geldi. Bizim
Selamün aleyküm komşular. Virüs nedeniyle oturmamızı iptal edelim. Oğlan beni dışarıya salmıyor. Oturmanızı bırakalım. Herkese selamlar.
Virüsü duydunuz değil mi?
Duyduk. Ben virüsten korkmuyorum.
Ama diyorlar ki yaşlılar evlerinden çıkmasın, onlar daha risk altında.
Ha, Öyle de ölüm var, böyle de ölüm var.
Mutlaka öyle de yine bile tedbir var.
Hiçbir şeyden çekinmiyorum.
Sizi sevenler var. Siz bizim baş tacımızsınız. Yaşlılara daha çabuk bulaşıyor. Onlar daha atlatıyor.
Başkasını anlat hikayesini, boş ver.
Hiç aşağı inmek istemiyorum. Hepsinden nefret ediyorum.
Kandil Günü için izleyicilerimize vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Hayır.
Merhaba, bugün ay tutulması var. Haberiniz var mı?
Yok.
İzlemeyecek misiniz? sekiz buçukta başlıyor.
İzleriz. Hangi kanal veriyor?
Ile etrafı gözlemlediğimiz zaman daha çok balık tutmak isteyen insanların...
Sizi cahil insanlar, sizi varoş kesim, sizi cahil gerizekalılar. Biz sizler yüzünden evde oturuyoruz. Sizin gibi cahiller yüzünden evde oturuyoruz. O balık...
Alo.
Ne diyor?
Derdin ne?
Sana ne?
Nasıl sana ne?
Sana ne?
Evde canım sıkılıyor, evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor.
Nezle.
Evde canım sıkılıyor lan. Evde canım sıkılıyor.
Tamam, tamam.
Evde duramam. Evde durmak istemiyorum. Evde durmak istemiyorum.
Evde canım sıkılıyor. Zamanı, zamanı.
Gelen Allah'tan geliyor. E şimdi kahveler de kapalı. Ortada kaldık. Evde kalıyoruz, karılar virüsten daha beter. Yine virüs değildir. Bir seferde ölüp gidip kurtuluyorsun. Dır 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 dır. Başıma verdim.
Arkadaşımız sevgilisinden ayrılmış, şimdi onu teselli edeceğiz. Aç camları aç. Bir, iki, üç. Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gittin. Bu ne devrandır, dünya gözümde Kerbeladır. Allah'tan.
Ya yaşlılar, yaşlılar, evinize girin. Yaşlılar, evinize girin.
Duvarda elek mi olur, el kızı melek mi olur?
Kulağına al, kulağına al.
Alo.
Efendim, alo.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar, iyi bayramlar.
Nasılsın hacı?
Buyur.
Nasılsın, iyi misin?
Ha, sesinden tanıyamadım ki.
Bayramı mübarek olsun, ellerinden öperim.
Elif'in sağ olsun. Aradığın için teşekkür edemezsin. Tanıyamadım yani.
Boş ver, tanımayı ne yapacaksın ya? Ben seni aradım, bayramını kutluyorum işte. Kim olduğum önemli mi?
Hasan mısın lan?
Yok.
Söylesene adını.
Mehmet.
Mehmet mi?
He.
Mehmet yavrum.
Okay.
Ulan yumurtayı içinde aldın bana vermişsin.
Tamam da yedi lira verdim.
Ulan sekiz milyon verdim.
on bir milyon.
Ulan sekiz milyon vermedim sen eşek oğlu eşek.
on bir milyon fiyatı.
Baba benim paramı ver. Oy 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 oy. Ulan ben bu yaşa gelmiştim o size böyle iş görmedim. Görmedim görmedim.
Bir.
Ya oğlum sana ben bir şey söyleyeyim mi?
Çat pat pat bom şiribom yavrum şiribom. Çat pat çat kapı işte kapının sapı. Meşhur olacağım derken Ayşe kız.
Bir koronavirüsü Çin'de başladı.
He.
Ne düşünüyorsun bu virüsle ilgili?
Allah hayırlı şifasını vere, ne diyeyim?
Nasıl bir önlem aldın dede?
Böyle elimizi yüzümüzü temiz yıkamaya gayret ediyoruz. Allah yardımcımız olar, ne diyeyim?
Hacım sen ne düşünüyorsun?
O ne dediyse ben de aynısını dilerim. Allah ne demiş o olur.
Ha.
Başka çaresi yok.
Herhangi bir önlem aldın mı?
Ya hele önlem de aldığımız yok. Önlem ne önlem alacaksın? Allah ne demiş?
Aşkım bana yemek yapıyor ya.
Sofrayı kur, sofrayı. Sen orada otururken oğlan yemek hazırlıyor.
Gel bana zindanım ol gel, düşür beni koynuna boğuver. İnsan insanı böyle sever mi?
Yavrum namaz kıl önce, namaz, namaz, illaki namaz. Çünkü farz bize.
Tamam.
Adam sen.
Manyak mısın sen?
İyi akşamlar Kenan Bey. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Karşımda Ömer Yılmazbaş oturuyor.
Evet, biliyorum. Çoğu zaman karizma olarak da sizinle mukayese ettiğim biriydi. İnşallah canlı yayında da net bir şekilde göreceğim.
<laughs> İnşallah.
Öyle.
Mehmet Bey.
Efendim Ömer Bey ikinci baraj sorusunda takıldı. Size danışmak istedi.
Ee, buyurun.
Şimdi Ömer Bey soruyu okuyacak. otuz saniye süreniz olacak. Hazır mısınız?
Hazırız.
Buyurun.
Andy Murray ve Stan Wawrinka hangi spor dalında tanınmış sporculardır?
Tenis!
A. Tenis, B. Basketbol, C.
Tenis! Sana Grand Slam'lerini de sayayım mı?
<laughs> Emin, emin misin Mehmet?
Tenis, tenis. Bir milyon kere eminim. Biri İngiliz'dir, birisi İsviçrelidir. Onları da söyleyeyim mi?
Gerek yok.
Bayılıyorum size.
Çok teşekkürler Mehmet Bey.
Mehmet teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.